Kıymetli kardeşlerim, geçen hafta genel bir reddiye ile izah ettiğimiz konuyu bu videoda biraz daha açıp birkaç detay bilgi vereceğiz inşallah. Öncelikle İslam'da birden çok evlilik meselesi çok özetle madde madde şöyledir. 1. İslam en fazla 4 olmak şartıyla birden çok evliliğe izin vermiştir. Serbest bırakmıştır, evet. Lakin emretmemiştir, tavsiye de etmemiştir. Hatta adaleti sağlama şartını getirmiş. Bunu sağlamanın zorluğunu, sağlanmazsa vebal olacağını da belirtmiş ve tek evliliği tavsiye etmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hayatının büyük kısmında kanaat edip tek evli kalarak bu konuda ümmete örnek olmuştur. 50 yaşından sonraki çok evlilikleri ise çok hikmetlere binaen ve görev icabı olmuştur. 2. İslam evliliği 1 iken 4'e çıkarmamıştır. Bilakis sınırsız keyfi durumda iken, cahiliyede adeta kadınlar mal gibi alınıp verilirken, günümüz modernite cahiliyesinde de bunun farklı versiyonlarını gördüğümüz gibi, İslam buna sınır ve nizam getirmiştir. 3. İslam tüm zamanlara, tüm toplumlara gelmiş, kıyamete kadar baki ve geçerli olacak tek hak dindir. Bazen kanun koyucu, bazen mevcut adetleri düzenleyici olmuştur. Kölelik, cariyelik, çok evlilik, evlilik yaşı sınırı gibi konular böyledir. Mesela o dönemde bir iş gücü ve meslek haline gelen kölelik, cariyelik birdenbire kaldırılsaydı tüm köleler bir anda işsiz, güçsüz, perişan halde ortalıkta kalacaklardı. Karınlarını bile doyuramayacaklardı. Belki anarşiye, suça, fuhuşa zemin oluşacaktı. Bu nedenle İslam köleliği birdenbire kaldırmamış, kötü göstermiş, köle azadına ciddi teşvik ederek zamanla kimseyi mağdur etmeden fıtri seyrinde ortadan kalkmasını sağlamıştır. Çok evlilik de evlilik yaşı da aynen böyledir. Günümüzde çok evli Müslüman oranı %1 bile geçmez. Yani zaman bu toplumsal adeti değiştirmiştir. İslam'ın son derece fıtrata uygun ve adaletli yapısı bu değişimi dengeli ve adaletli şekilde sağlamıştır. Çünkü İslam insanı yaratan, dolayısıyla yarattığını en iyi bilen Yüce Allah'ın gönderdiği son ve tek hak dindir. İnsanı ve toplumları Allah'tan daha iyi bileceğini de kimse iddia edemez herhalde. İslam evlilik yaşında ise alt sınırı çizmiş, sübyancılık gibi bir sapkınlığın önünü almış ama üst sınır çizmemiştir. Toplumların sosyokültürel yapısına, genel kabullerine ve milletlerin gelişkinlik durumlarına göre serbest bırakmıştır. O yüzdendir ki birçok İslami karar merci, mesela 1. Dünya Savaşı dönemlerinde El-Ezher gibi bir fetva merkezi 18 yaşı evlilik sınırı olarak belirleyebilmiştir. Günümüzde de 18 yaş üstünde istediğimiz yaşta evlenebiliyoruz ve İslami açıdan hiçbir sakıncası yoktur. Günümüz yasalarına göre de 50-60 yaşında biriyle 18 yaşında birinin evlenmesinde herhangi bir sakınca görülmemiştir. Şu an bir yerde şeriat hükmetse, o yerde yine evlilik yaş sınırı toplumsal normlar da göz önüne alınarak alimlerin icmaı ve içtihadı ile 18 yaş 20 yaş olabilir ve muhtemelen de El-Ezher misali yine öyle olur. Buna engel bir durum yoktur.
4. Bazı özel durumlarda İslam'ın bu 4 evlilik serbestliği son derece hayatidir, hikmetlidir. Toplumsal bir çıkış kapısıdır. Bu durumlarda çok evlilik yasaklansaydı çözümsüzlüğe yol açar, toplumsal kaosu, anarşiyi, hatta ahlaksızlığın yayılmasını artmasını netice verebilirdi. Bu durumlardan biri savaşlardır. Savaşlarda erkek nüfusun bir erkeğe 4 kadın düşecek derecede azalmasıdır. Bir diğeri kadının hastalanması veya hayız hallerinin uzun sürmesidir. Bu durumda erkeğin sabretmesi elbette eftaldir. Bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bizlere bir örnektir. Hatice annemizin hastalıkları onu ilave nikahlara götürmemiştir. Sabretmiştir. Lakin erkeğin günaha düşme tehlikesi varsa zina gibi büyük bir günaha düşmektense helal nikah yolunu tercih etme imkanı bulabilmesi de ayrı bir hikmettir ve Allah'ın kullarına ikramıdır, günahtan korumasıdır. Ve bu hasta olan o kadının boşanmasının da önünü alır. Yani o kadını daha da mağdur olmaktan da kurtaran, onu da koruyan bir ilahi rahmettir, bir adaletli sistemdir. Evet, Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok evliliğine gelince. 1. 53 yaşından sonra gerçekleşmiştir. Bu 53 yaşın 25 yaşına kadar iffetli bekar, 25-50 yaş arası tek, dul ve bir eşle yine iffetle, sadakatle evli, 50'sinden sonra da yine iffetle yaşamıştır. 2. Hepsi Yüce Allah'ın emri ve izni dairesinde olan tüm peygamber evlilikleri ve bu evliliklerin bazı özellikleri toplu halde şu tabloda mevcuttur. Peygamberimizin evlenme yaşı sütununa lütfen özellikle dikkat ediniz. Ayrıca bu tablodan da anlaşılacağı üzere Hazreti Ayşe annemizin evlilik yaşı alimler arasında dahi tartışmalı olduğundan yazılmamıştır. 3. Ayşe annemizle evlenmesinin çok hikmetleri vardır. Bunlardan bir kısmı şöyledir. Ayşe radıyallahu anh annemizin gençliği, taze hafızası, üstün zekası, öğrenme yaşında olması, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onu yanında yetiştirmesi, hanımlarla alakalı ve aile hayatıyla ilgili bir kısmı mahrem nice meselelerde hoca olması, en çok hadis rivayet edenlerden biri ve bu dinin 3'te 2'sini öğreten bir alim sahabe olması, kadınlara bunları öğretmede vesile olması gibi nice hikmetlerdir. Bakınız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadınlarla görüşmesi, sohbeti içli dışlı olması yasaktır. Bu görevi Ayşe radıyallahu anh annemiz yapmıştır. Burada da İslam'ın tesis ettiği bir iffet, edep, haya örneğini görüyoruz. Bunları nasıl görmüyor bu İslam düşmanı müfteriler ve onların aldattığı insanlar? 100.000 kere haşa. Eğer bir sahte peygamber olsaydı din öğretiyorum bahanesiyle kadınlarla içli dışlı olur, onlarla sohbet ederdi. Bizzat kendisi dini hükümleri anlatmaya kalkardı. Bu bir kadın ve şehvet düşkün işine gelirdi. Lakin durum tam tersidir. Bu gerçek dahi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'tan emir alan, Allah'a tam itaat eden bir insan olduğunun, bir peygamber olduğunun, haşa kadın düşkünü, zevk düşkünü biri olmadığının ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam misali büyük bir iffet abidesi olduğunun apaçık delilidir.
Peki niye 53 yaşındayken genç bir hanımla evlendi? Çünkü zaten ömrü kalmış 9 yıl. Yani peygamberliğin son 9 yılı ve aile ilişkileri gibi muamelat konularındaki ve kadınlarla ilgili ayetler, kurallar en çok Medine'de peygamberliğin son 9-10 yılında gelmiştir. Bunların öğretilmesi, yerleştirilmesi gerekiyordu. Bu önemli vazifede Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz Peygamber Efendimiz'e çok önemli bir yardımcı ve destekçi olmuştur. Üstelik bu evlilik vahye dayanmaktadır. Allah'ın emri ve sevkiyledir. 4. Diğer dul ve yaşlı evliliklerinin de pek çok hikmetleri vardır. Garip, kimsesiz ortada kalmış İslam kahramanı kadın sahabe annelerimize sahip çıkmıştır. Onların yükünü fedakarca yük edinmiştir. Bir kısım evlilikleri ise İslam'ın önünü açmak içindir. Akrabalık bağı sayesinde İslam'a karşı düşmanlıkları dostluklara çeviren stratejik evliliklerdir. 5. Zeynep radıyallahu anh validemizle evliliği de İslam'ın bir cahiliye adetini fiilen yıkmasını ve doğruyu bizzat peygamberimiz eliyle göstermesidir. Cahiliyede evlatlık öz evlat gibi görülürdü. Halbuki Allah katında evlatlık öz evlat gibi değildir. Hukuken, hükmen bu yanlış adetin düzeltilmesi gerekiyordu. Zeynep radıyallahu anh validemiz Peygamber Efendimizin hala kızıdır. Küçüklüğünden beri görüp bildiği bir hanımdır ve evlatlığı Hazreti Zeyd ile Zeynep annemizi bizzat Peygamberimiz evlendirmiştir. Bu evlilikte de İslam'ın bir başka cahiliye adetini yıkıp atması söz konusudur. O da bir köle ile bir asilin evlenmemesi, üstünlük, alçaklık gibi insanlar arasında mertebeler kabul edilmesidir. İslam insanların eşitliğini tesis etmiş, köle, asil sınıfı gibi tasnifleri reddetmiştir. Bunu da bizzat bu evlilikle Peygamber Efendimiz göstermiştir. Köle olan Hazreti Zeyd ile asil olan Hazreti Zeynep annemizi evlendirmiştir. Bir müddet sonra aralarında geçimsizlik olmuş. Sosyokültürel denkliği ve geçimi sağlayamamışlardır. Hazreti Zeyd boşanmak istediğini Peygamber Efendimiz'e bildirmiş. Bunun üzerine Peygamberimiz Allah'tan kork, eşini tut, boşama emretmiştir. Lakin bir müddet sonra yine aynı sorunlar nüksetmiş ve boşanma gerçekleşmiştir. Bu boşanmayı Peygamberimiz istememiş, bilakis engellemeye çalışmıştır. Daha sonra açık ayet gelmiş, Zeynep radıyallahu anh validemizle Peygamber Efendimizin nikahı Allah katında kıyılmıştır. Bunun hikmeti de biraz önce ifade ettiğimiz gibi yine İslam'ın bir başka cahiliye adetini yıkıp atmasıdır. Her ne kadar bu evlilik Peygamber Efendimiz'e ağır gelse de, onun çok sıkılmasına, zorlanmasına sebep olsa da Allah'ın emrine fedakarane teslim olmuş, Allah için vazifesini yapmıştır. Bu hikmetler ve örnekler artırılabilir. Meselenin anlaşıldığını umarak burada kısa kesiyoruz. Peki Ayşe radıyallahu anh annemiz evlendiğinde çocuk muydu? Haşa değildi, ergendi, evlilik çağında bir genç kızdı. Ayette evlilik zifaf için buluğ rüşt sınırı konulmuştur. Bir peygamber ayete muhalif hareket etmez, edemez. Yoksa davası biter. Bunu gören herkes etrafından çeker gider. Hele ki ona en çok bağlı Sıddık-ı Ekber olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz kendi kızını kendi elleriyle sevinçle, şeref bilerek veriyor.
Ayete muhalif verir mi? Mümkün değildir. Ayşe radıyallahu anh annemiz memnun, Ebu Bekir Efendimiz memnun ve bu memnuniyetlerini defalarca dile getiriyorlar. Ayşe annemizin peygamberimizden en ufak bir memnuniyetsizliği ne hayatında ne vefatından sonra söz konusu bile olmamıştır. Hatta onu yaşlı, dişleri bile dökülmüş merhum mübarek Hazreti Hatice radıyallahu anh annemizden kıskanıyor. Demek peygamberimizin sevgisi, ilgisi tamamen safi ve tertemiz insani duygularladır. Haşa yüz bin defa haşa. Bedeni, hayvani ve şehvani değildir. Bu apaçık. Şunu da unutmadan ifade edeyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızlarını dahi bize küçük yaş gibi gözüken yaşlarda evlendirmiştir. Yani bunda bir çarpıklık olsa veya bunda bir menfaatçilik olsa ve bir zarar olsa, yanlış bir şey olsa Peygamber Efendimiz bunu kendi kızları için yapmaz. Mesela sapkın birisi, sahtekar birisi, haşa yüz bin kere haşa. Belki başkasının kızını düşünmez, kendi menfaatini, şehvetini tatmin için bu yanlışları yapar ama kendi kızını da herhalde bu yanlışın içine atmaz. Yani Allah akıl, fikir, insaf, hidayet versin. Cahiliye dönemi müşrikleri de Zeynep validemizle evlilikte iftira ettikleri halde, peygamberimizi çok üzdükleri halde, Ayşe radıyallahu anh annemize çok haksız şekilde iftira ettikleri halde, yani bu konularda açık arayan bir nazarları, bakışları olduğu halde Ayşe annemizle peygamberimizin evliliğini dillerine dolayamamışlardır. Çünkü burada bir anormallik yoktu. Buluğa ermiş biri fizyolojik olarak artık çocuk değildir. Genç sınıfındadır. Çocuk doğurabilecek yaştadır. Tabi bunun üst sınırını çizmemiştir İslamiyet. İlla buluğa erer ermez de evlenin, evlendirin diye emretmemiştir. Bundan sonrasının önü açıktır. Toplumun telakkileri, çocukların, gençlerin psikolojik ve sosyal açıdan yetişmişlik düzeyleri, evliliğe hazır olup olmamaları gibi birçok etken burada devreye girer. İslam bunlara engel olmuyor, bilakis önünü açıyor. Bu nedenle yaş yukarı çekilebilir. Ayrıca buluğ alametleri gelişmemiş bir genç için Hanefi mezhebine göre yine 17-18 yaşlarını buluğ yani evlilik sınırı kabul etmiştir. Diğer mezheplerde de 15-16 yaşlarının kabulü söz konusudur. Bakınız, bunlar evlilik yaşı değildir, emir değildir, alt sınırın çizilmesidir. Bu sınırın çizilmesi demek pedofili sapkınlığının önünün alınması demektir ki bunu da ancak hak din yapar ve yapmıştır. Agnostisizm, ateizm, deizm gibi batıl felsefelerin harcı değildir. Ve zaten onlar böyle bir sınır koymadığı için bu felsefelerin hükmettiği toplumlarda pedofili gibi sapkınlıkların da önü açıktır, daha yaygındır. Bu istatistiksel, bilimsel bir gerçek. Çünkü fikri ve imani bir engel söz konusu değildir. Kanunlardan saklandığı yerlerde bu iğrenç sapkınlıkları rahat rahat icra edebilirler. Lakin yasakçısı, polisi kalbinde olan bir iman ehli, kanunlardan saklansa da Allah'tan saklanamayacağını, dünyada yakayı kurtarsa da ahirette kurtaramayacağını bilir. Bu lanetli sapkınlıklardan korunur. Zaten o yüzden Epstein adası gibi adalar İslam ülkelerinde olmuyor. İslam ülkeleri bu tür sapkınlıkların istatistiksel olarak en az olduğu en masum yerlerdir elhamdülillah. Hangi fikir pedofilinin sapkınlığının önünde engeldir? Hangisi önünü açar? Şimdi daha iyi anlaşıldı umarım.
Bununla beraber bakınız Buhari hadisleri sahihtir, doğrudur. Ayşe radıyallahu anh annemiz 6 yaşında nikah, 9 yaşında zifaftan bahsediyor ki amenna doğrudur. Lakin bu rakamları neyi kıstas alarak verdiği net değildir, tartışmalıdır. Bu tartışmanın birçok sebebi var. Bunlardan biri o dönemde doğum yaşları net bilinmiyordu. Yaklaşık söyleniyordu. Nüfus kaydı gibi bir sistem yok. Hem de farklı rivayetlerde Ayşe radıyallahu anh annemizin yaşı farklı farklı çıktığı için Ayşe annemizin verdiği bu rakamları neyi baz alarak verdiği, buluğ üzerine mi saydığı tam bilinmiyor. Gerçekten tam da dediği gibi 9 yaş mı yoksa buluğ yaşı gibi bir şeylerin üzerine saydığı 9 yaş mı? Özetle Ayşe annemizin evlilik yaşı alimler, hocalar arasında dahi bir tartışma konusudur, net değildir. Çünkü hocalarımızın, alimlerimizin anlattıklarına göre bu konuda farklı rivayetler de var. Evet, 9 yaş bile olsa bunda sorun yok. Çünkü dediğimiz gibi buluğ ve rüşt söz konusu. Buna kimse itiraz edemez. Bizim haşa İslamiyet, hadisler, ayetler konusunda zerre kadar yumuşak bir karnımız ve alnımızda bir kara leke yok. Alnında, yüzünde, her tarafında kara leke dolu olanlar bu modernist, safsata, hezeyancı, ateist, inkarcı fikirleri kabul edip yayanlardadır. Bu da zaten toplumsal olarak Batı'nın düştüğü iğrenç hallerden de ortadadır. O zamanın 9 yaşı bile günümüzün 18 yaşı gibidir. Bunu şu an dahi sıcak iklimlerden, Afrika'dan, Arabistan'dan, oralarda uzun yıllar yaşayıp gelmiş hocalarımızdan biliyoruz. Oralarda 12-13 yaşındakiler, burada 18-20 yaşındakiler gibi gelişkin ve olgundur. 9 yaşına amenna, teslimiyetle beraber diğer rivayetleri de göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyoruz. Elbette bu haşa tevile muhtaç bir durum olduğundan, tevile çalıştığımızdan değil, inkarcılara cici görünmek için, günümüz modernitesine yaranmak için değil. Ama bu rivayetler de var. Bu bir gerçek. Bunlar niye göz ardı edilsin ve nasıl edilecek? Şimdi gelin bunlara da bir bakalım kısaca. Aslında çok rivayet var ve hemen hepsi Ayşe annemizin evlilik yaşının yaklaşık 17-18 gibi olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla 9 yaş rivayetinin buluğ yaşı üzerine sayılarak söylenmiş olma ihtimalini güçlendiriyor kanaatindeyiz. En doğrusunu Allah bilir. Çok uzatmamak adına en sağlam ve çarpıcı 3 sahih rivayet paylaşalım. Yine konunun uzmanı hocaların anlatımlarına istinaden onların dilinden. Evet, şimdi bakalım bu rivayetlerimize. 1. Ayşe annemiz peygamberimizden önce Cübeyr adında biriyle nişanlanmıştır. Yani daha peygamberimizden önce bile nişanlanacak yaştadır. Bu nişanın atılmasının üzerinden yıllar geçiyor. Ondan sonra peygamberimizle evleniyor aleyhissalatü vesselam. 2. Ayşe annemizin ablası Esma annemizle aralarında 10 yaş olduğu, hicrette Esma annemizin 27 yaşında olduğu, Ayşe annemizle peygamberimizin evliliğinin ise hicretten sonraki 1-2 yıl içerisinde olduğu. Yani Ayşe annemizin 18 yaşında evlendiği anlaşılıyor. 3. Buhari'nin aslı olan Arapça eserde 4876 numaralı hadiste geçen sahih bir rivayete göre Kamer suresi 46. ayet 614 senesinde peygamberliğin 4. yılında nazil olmuştur. Bu ayetin indiği zamanı haber vererek Ayşe annemiz şöyle buyuruyor. Mekke'de bu ayet indiğinde ben oynayan bir çocuktum.
Yani bilinçli bir çocuk yaşta olduğunu haber veriyor ki ayetin geldiğini bilen, ayeti bilen bir çocuğun en az 6-7 yaşlarında olması gerekir. Onun 614 yılında aklı başında bilinçli, farkındalığı yerinde bir çocuk olduğu anlaşılıyor. Evlilik ise bundan 10 yıl sonra yani 624 yılında gerçekleştiğine göre evlilik yaşı yine en az 16-17 gibi çıkıyor. Bakınız bu da Buhari hadisi, dikkat edelim. Hadi diyelim ki Ayşe radıyallahu anh annemiz daha küçük yaşta bir çocuktu. Bilinçli yaşta değildi diyelim. Mesela iyice küçültelim, 2-3 yaşında olsun farz edelim. Bu ayetin inme zamanını da peygamberimizden veya babası Ebu Bekir Efendimiz'den öğrendiği için haber verdi diyelim. Öyle olsa bile 2-3 yaşa 10 yıl eklediğimizde yine evlilik yaşı 9 değil 12-13 oluyor. İlk rivayeti yani aynen dediği gibi 9 yaşında evlendiğini kabul ettiğimizde ise Ayşe annemizin doğum tarihi 615 oluyor. Çünkü evlilik 624'te gerçekleşti. Dolayısıyla bu durumda 614 yılında nazil olan Kamer suresi 46. ayet indiğinde Ayşe annemiz henüz doğmamış olması gerekir. Halbuki Ayşe annemiz o ayet indiğinde oyun oynayan bir çocuk olduğunu aynı Buhari'de açıkça haber veriyor. Öyleyse tüm bu rivayetler birlikte değerlendirildiğinde bu 9 yaşında evlendim sözünü annemizin neye göre söylediği, hangi olayı, hangi yılı baz alarak söylediği konusu gündeme geliyor ister istemez. Ve bazı hocaların söylediği gibi gerçekten de buluğa erme sonrası sayılan yaş olabilir mi dedirtiyor. Yani 8-9 yaşında buluğa erdiyse evlilik yaşım 9'du demek 17-18 yaşında evlendim demekle aynı oluyor. Dikkat ederseniz bu sahih rivayetlerin hiçbirini reddetmiyoruz. Hepsi doğrudur, amenna diyoruz. Lakin bir ayet başka bir ayeti tefsir ettiği gibi bir hadis de başka bir hadisi tefsir eder. Ayşe radıyallahu anh annemizin 614 yılında henüz doğmamış olması imkansızdır. Çünkü 614 yılında oyun oynayan bir çocuktum diyor. Ama 9 rakamını herhangi başka bir kıstas üzerine bina ederek vermiş olması mümkündür diye hocalarımız, alimlerimiz anlatıyorlar. Biz de uzman heyetin makul, mesnetli, tutarlı bu izahlarını sizlerle paylaşmış olalım. Özetle bizim anladığımız o ki aslında 9 yaşında evlendim haberi tek haber hükmünde yalnız kalıyor. Bunu destekleyen başka rivayet bilmiyoruz. Ama diğer birçok rivayet ittifakla 17-18 yaşında evlenmiş olduğuna işaret ediyor. Hepsi birbirini destekliyor, kuvvetlendiriyor. En doğrusunu Allah bilir. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz ne dediyse doğrudur. Ne yaptıysa doğrudur. Bizim için fark etmez. İster 18, ister 9, sonuçta rüşt söz konusu. Allah Resulü ne yaptıysa doğrudur, güzeldir. Amenna, işittik, teslim olduk, itaat ettik. Bu konularda detaylı bilgi için açıklama kısmında linklerini verdiğimiz videoları izleyebilirsiniz. Peygamber düşmanlarını ve onları savunanları Allah'a havale ediyoruz. Allah ıslahları mümkün ise ıslah etsin, değilse bildiği gibi yapsın. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.